gece midir seni bunu düşündüren? Yoksa ben miyim seni düşünmek için geceyi bekleyen? Kim bilir? Kaç kişi ayrı yataklarda birbirine sarılarak uyuyordur? Oysa o beni, ben de onu bekliyordum. Ve bir gün daha konuşmadan bitiyordu. Gelemem dediğime bakma. Eğer geliyorsun, eğer gideceksin, bırakma. Dünyanın nüfusu ikiye bölünüyor. Yarısı sen oluyoruz, yarısı ben. Sonra ikimiz bir bütün oluyoruz, kimseye sezdirmeden. İnsanlar, insanların için.